Kabulü veya reddi. on bir. Aylık ücretlerin, huzur haklarının, yolluk ve konaklama ücretlerinin tespit edilmesi. on iki. beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanundaki sınırlar içinde öğrenci okutulması, muhtaç durumdaki oda üyelerine yardımda bulunulması ve bu konudaki işlemleri yürütmek üzere yönetim kuruluna yetki verilmesinin kabulü veya reddi. on üç. Bağlı olduğu birliğin muvafakati alınmak şartıyla kuruluş amacını gerçekleştirmeye yönelik gayrimenkul ve her türlü taşıt alım ve satımına, gayrimenkul karşılığında ödünç para alınmasına karar vermek, bu konudaki işlemleri yürütmek üzere yönetim kuruluna yetki verilmesi. on dört dilek ve temenniler, on beş seçimler, on altı kapanış. Okuduğum gündem maddelerine madde ilave etmek isteyen var mı? Gündeme madde ilave etmek isteyen var mı? Olmadığına göre okuduğum sırayla uygulanması hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Etmeyenler teşekkürler. Dördüncü maddesi Başkanlık Divanı'na tutanak düzeltiyorum. Üçüncü maddesi saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Değerli Genel Kurul üyeleri, değerli misafirler, şimdi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ebediyete irtihal etmiş tüm gazilerimiz, esnaf ve sanatkarlarımız ve on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuşan eski başkanımız Erol Maden'in manevi huzurlarında sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.